Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki yeni bir Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Rabbimiz bizleri 3 aylara ulaştırdı. Recep ayına, Şaban ayına ve nasip olursa birkaç gün sonra da artık Ramazan-ı Şerif'e ulaşmış olacağız. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Rabbimiz cümlemizi sıhhat, afiyetle ve bütün sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e ulaşan ve Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden de en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Ramazan büyük bir fırsat. Her sene gelir ama fırsatı yakalamak kendilerine nasip olan insanlar için bu güzel faziletler o insanlar için büyük bir fırsat olmuş olur. Bir nasip olmuş olur. Ancak her sene gelmiş olmasına rağmen bu fırsatı yakalayamayanlar için Ramazan-ı Şerif bir nasip olmaktan çıkar. Ve bir insanın da en büyük kaybı da Ramazan-ı Şerif'ten mahrum olmasıdır. Çünkü Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmiş olduğu bir aydır. Faziletini oradan alır. Üç aylar da yine bu Kur'an'ın bu üç aylarda inmesinden dolayı da faziletini almış olur. Ve yine Kadir Gecesi faziletini Kur'an'ın o gece inmesinden alır. Demek ki bu üç aylara baktığımız zaman fazileti neden kaynaklanır? Kur'an'dan kaynaklanır. İşte o Kur'an ayetlerinin, surelerinin artık inmeye başlamış olduğu o mübarek gece Kadir Gecesi, o mübarek ay Ramazan ayı ve o mübarek üç aylar hepsi bereketlerle dolu. Rabbimiz cümlemizi Kadir Gecesi'nin de Ramazan-ı Şerif'in de üç ayların da fazilet sebebi olan Kur'an-ı Azimüşşan'a güzelce sarılan ve Kur'an-ı Kerim'le amel eden kullarından eylesin. Yani dikkatlerimiz Kur'an'a çekiliyor. Rabbimizin mesajına, ilahi kitabına. Tabi Rabbimiz bu mübarek Kur'an'ın inmiş olduğu ayı çok faziletli kıldığı gibi inmiş olduğu geceyi de çok faziletli kıldı ve bu mübarek aylarda ve gecede ve Ramazan gecelerinde Rabbimiz çok büyük faziletler, sevaplar, mükafatlar, ecirler lütfetmiş oldu.